Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Lumi ile beraber kasacağız. Ben sizden önce de kasmaya başlamıştım. Bak burada arkadaşımız da varmış. Hadi bakalım. Devam edelim videoya. Bu arada arkadaşlar hangi video yapsam beğenirsiniz, yorumlara yazın. Bir tane şey atmıştım aslında, gönderi. Ona hiç yorum yazmamışsınız nedense. Neyse size kalmış.
Mosh pit roulette!
Of, iki tane Lumi var. Bence diğer Lumi de güzel oynayacağına inanıyorum. Ondan dolayı yani kolay kill alabiliriz beraber. Şöyle atsam şuraya. Rastgele. At çek at. At çek at çek taktiğiyle. At çek at çek tat, taktiğiyle. Şöyle at çek. Çek taktiğiyle.
There is weakness leaving the body.
Ah be arkadaşlar, tam öldürmüştüm. Ben de öldüm. Arka hayır kaç kaç kaç, hayır ya. Kaç. Ultisi var ya. Neyse arkadaşlar. Şimdi ben bir promoda açayım arkadaşlar. Heh.
You got Oven Own Baker, World Shaker.
Kostüm olmadığına bakmayın arkadaşlar, alacağım. Hadi bakalım. Ronaldo Murat. Ronaldo Murat ile takım arkadaşıyız arkadaşlar. Ben çok saldırmayacağım. Şey, içim bu karakterin içinde kek var ya, onların pişmesini bekleyeceğim biraz. Ama yine de arada bir çok yaklaşırsa düşman ateş edeceğim tabii ki.
Nice cup of tea.
Of çok güzel.
Have a cookie!
Arkadaşlar dumanı tütmeye başladı işte. Doldu benim. Şimdi daha fazla vuracak arkadaşlar. Şimdi daha fazla vuracak. Hadi bakalım. Dumanı tüttü kekin. Kekin dumanı tüttü.
Grill to
Bakın arkadaşlar daha fazla vuruyor. Tam yine tüttü dumanı. Hadi bakalım.
Aldık. Çok kolaydı. Bakalım birazcık da bununla kasacağız arkadaşlar. Süper Ender. Haydi arkadaşlar. Bakalım nasıl devam edeceğiz. Bu arada arkadaşlar mikrofon alana kadar ben pek böyle sesim çok gür çıkmayacak.
A mom on a mission. Baker blast.
İnşallah yakında bir mikrofon alırız. Neyse hadi bakalım.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Devam edelim. Şöyle. Aa, dur dumanı tutması gerekiyordu değil mi? Daha fazla duman tutması. Olsun. Dakikalardan. Çok savunmasızım.
Suitably satiated. Baker blast. Total domination. Oh, it's so mean. Have a cookie. Suitably satiated.
Hadi bakalım arkadaşlar. Ultim de doldu.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Bir de şunun dumanı tutsun arkadaşlar.
Total domination.
Direkt saldırıya geçeceğim. Hadi tut be dumanın. Duman tutuyor. Hadi. Tuttu. Gördüğüm anda yana gidip ultiye basacağım. Orada, orada.
I'll batter ya.
Alırız, alırız. Allah. İşte böyle.
Always right.
İşte Pearl'le, Pearl'le kasmak bu kadar kolay.
A mom on a mission.
Hadi bakalım. Arkadaşlar, durun ben bir su içeyim. De dur şu maç bitsin, ben bir su içeceğim arkadaşlar. Üzgünüm, biraz bekleteceğim sizi ama şu maç bitsin. Hadi bakalım.
I'm more than an
Dur, dumanı tutmuyor ama ilk önce böyle bir küpleri alalım da güçlü olalım en azından.
delicious destruction.
Benim takım arkadaşlarım alıyor. Benim tek almama gerek yok.
I've got the recipe for destruction.
Hadi bakalım. Oo, sekiz bit vurdu. Şey var. Aa. Sarmaşık kim attı? Aa, onlarda da pearl var.
Kiss the love. Oh, that's so mean.
Aldım ben onu ama.
Revenge is a dish best served straight from the oven.
Ee, internet çekmiyor arkadaşlar. Durun. Ben bir gideyim şeye. Heh. Tam duman tutmaya başladı. Bir de ultimi doldurduğumuz zaman bu iş kolay. Gelin.
Beefy! I am one yummy mummy.
Kaçtı mı? Kaçtı mı?
Dish and dash.
Kaçtı mı? Saklanıyor mu? Aa bak şurada direkt var. Diyen önceden de vardı bu. Oh, heh, oradalar. Bak onlar tek attı. Benim pek bir şey yapmama gerek kalmadı.
Time for a
İşte Pearl'le kasmak bu kadar kolay.
I've got the recipe for destruction.
Bence destansı bir karakter seçtiğinizde Levery, Bibi, Edgar veya Griff, bir de bence Pearl alın diyelim. Pearl bayağı iyi bir karakter. Destansı değil, bence gizemli olması gerekiyor bunun. Bayağı gizemli seviyesi kadar güçlü bir karakter. Bayağı güçlü. Hadi bakalım. Pearl'le kasmaya devam. Hadi bakalım dur.
A mom on a mission.
Yani suyumu içtim de arkadaşlar.
Want love with that?
Alalım bu küpleri. Ee, gelsene. Gelsene. Arkadaşlar neden gelmiyor ya? Oo.
Want love with that?
Hayır, ultim vardı. Hayır, Poco oraya gitmen gerekiyor. Aha dağıldılar şimdi. Kaşıkla pirinç al, kaşıkla pirinç almak gibi ya.
A mom on a mission.
Bak böyle hepsini ortaya topluyorum. Bir alıyorum, al, alıyorum tam mı dağılıyorlar ya.
Taste the love.
Öldürün şunu. Heh, tamam. Onu aldık. Okey. Şimdi Piper'ın arkadaşı Poco'yu bulun. Poco'yu bulun. Takım arkadaşı Poco'yu bulun. Allah'ım hala şey basıyor Cesur Pro. Ha bak Poco işte.
Taste the love.
Gel ya, nereye gidiyorsun? Gel. Gel. Of! İşte bu kadar. Hadi gidelim. Bu arada fark ettiniz mi? Bir tek ben üç üç güç. üç güç şeyim var.
Want love with that?
Oo. Ya yine mi doğdu ya? Bunlar da ne fenaymış arkadaş. Hadi bakalım. Pearl'le kasıyoruz.
Turn up the heat and serve some justice.
Arkadaşlar şimdi birazcık daha Lumi ile kasalım. Diyeceğim de yok bence ya. Dynamike'le oynayalım mı arkadaşlar? Biraz Dynamike'le oynayalım o zaman. Hadi. Dynamike Song Tutorial. Hadi. Oo, Leon var, süper. Süper, bizde de Leon var. Hadi bakalım. Ah be arkadaşlar, alabilirdim aslında onu. Ah Leon'ları. Dikkat edin Leon'a. Leon'a dikkat edin. Leonardo da Vinci'ye dikkat edin. Leonardo da Vinci'ye dikkat edin. Alın şunu ya. Ya. Ah. Bam. İşte bu kadar. Hadi devam edelim arkadaşlar. Diyeceğim yavaştan videonun sonuna gelmeye başladık. Ondan bu maçtan sonra bitireceğim. Hadi bakalım. Tamam. Alın onu da. Bu arada arkadaşlar şimdi bunu attım ya. Neden sen de onun koş neden sen onun kostümünü takmıyorsun diyebilirsiniz. Bu çok normal.
Oo. Sayın yolcularımızın dikkatine. Öyle mi? Şuradalar. Aldık. Yes, aldık, aldık. Aldık arkadaşlar. Ve hadi bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.